Arkadaşlar merhaba. 27 Eylül Çarşamba ABD Horseshoe Indianapolis'te 7 koşuluk bir program var. Birinci koşu 7 plasenin ilk ayağı 22.01'de start alacak. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 kumda bir şartlı koşu. 40 binlik bir şartlı koşu. 4 numaralı Runaway Rojo son 4 startında 1100 ve 1700 metre kum pistteki maiden ve handikap koşuları olmak üzere iki koşusunu kazanıyor. Daha sonra bir şartlı ve Black Type koşuda iki tane ikincilikleri var. 1700, 1.45.28, 1300, 1.05.36 kum pistte. Büyük bir ihtimal bugün favori çıkar. Rakip olarak da 1 numaralı Win Me Over. Önceki startında bir Black Type koşuda dördüncülüğü var. Runaway Jojo'nun ikinci olduğu koşuda. Son 3 startında da handikap koşularda ve 40 binlik şartlı koşuda üçünde de dördüncülükleri var. 1670 ve 1100 metre kum pistte. Ve 2 numaralı Follow the Money Joseph Ramos'la 1670 kumdaki son startında ikinciliği olan bir isim. 4, 1 ve 2 öne çıkan isimler 3 numaralı Hobnobben General Alberto Burgos'la eklenebilir bu ayakta. İkinci koşu bir maiden satış koşusu. 1 metre çim pistte 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Günün en zor koşusu gibi gözüküyor. 40 binlik bir maiden satış koşusu. 8 numaralı Marius Girl Mendelssohn yavrusu Rene Diaz'la start alacak. Bugün 40 bin dolara satın alınan bir isim. 6 numaralı Just Be Quiet Eduardo Perez'le start alacak. Üst grup koşulardan bu maiden satış koşusuna geliyor. 2 numaralı Green Grace Samuel Bermudez'le start alıyor. 1 metre çim pistteki son startında bir üçüncülüğü var. 1 numaralı Scoot Along Colby Hernandez'le start alacak ve 3 numaralı Peggy's ve Emmanuel Esquivel'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 22.32'de start alacak, onu da söyleyeyim. İkinci koşu altılı ganyan ikinci ayağı. Üçüncü koşu satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşuya gidelim. Koşu 15 binlik bir satış koşusu. 2 numaralı Lucky's Joy ile başlayacağız. Önceki startındaki 1100, her ikisi de 1100 metre kum pistte önceki startındaki maiden koşuyu 2 boy farkla 1.05.34 ile kazanıyor. Son startında da 1 boy farklı ikinciliği var. Aynı koşuda üçüncü olan 1 numaralı Rock Red var. 6 numaralı Bumpy Orlando Mojica ile start alacak. O da Lucky Joy'un ikinci, Rock Red'in üçüncü olduğu koşuda son startında 8. olmuş, kötü bir sonuç almış ama ondan önce 29 Mayıs'ta 1200 kumdaki maiden koşuyu kazanıyor. 1,5 boy farkla 1.13.14 ile. Daha sonra da iki tane ikinciliği var. 15 binlik satış koşularında 1200-1100 kum pistte. 7 numaralı Joanco Emmanuel Esquivel ile start alacak olan bir isim. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Bir de bütçeniz müsaitse 5 numaralı Jenny's Bignet Matilda Burnham'la yazılabilir bu ayakta. Dördüncü koşu bir maiden koşu. 3 ve yukarı İngilizler, dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir sprint koşu. 34 binlik bir maiden koşu. 6 numaralı Ocean Spirit'le başlayacağız. Son startında bir boy farklı ikinciliği var. 1100 çimde 60 binlik maiden koşuda. 1 numaralı Robbie Tap Kate Asmussen'le start alacak. O da son iki startında üçüncülükleri var. 120 ve 70 binlik üst grup maiden koşularda bu koşuya nazaran 5 numaralı Little Hot Mess Alexis Centeno ile start alıyor. Önceki startında 1000 metre çim pistten kuma alınan maiden koşuda ikinciliği var. 9 numaralı Call Me Penny German Terraza ile start alacak. Apranti. 7 numaralı Root of Judah Orlando Mojica ile son startında 1100 çimde ikinciliği var ve 8 numaralı Kayas Halo Cantaros yavrusu Joshua Morales ile bu koşuda şans verdiğim isimler. 5. koşuda bir maiden koşu, 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. 1 numaralı Pop to Cork'la başlayacağız. Koşuya gidelim. Koşu 1 numaralı 38.500 bir maiden koşu. 1 numaralı Pop to Rock Cork Eduardo Perez'le start alacak. Önceki startında bir ikinciliği var. 38.000 bugün koşuyla eşdeğer koşuda. 10 numaralı Special Act Pop to Cork'un önünde ikinciliği var. Kariyerin ilk startında 11 numaralı Grievous Marcelino Pedroza Jr.'la start alacak ve 12 numaralı Tremor'la ekürü olan 7 numaralı Creek Valley Fernando de la Cruz'la bu koşuda şans verdiğim isimler. 6. koşu Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 kardeş İngilizlere mahsus 1700 çimde bir şartlı koşu. Koşuya bakalım. 43 binlik orta grup bir şartlı koşu. 6 numaralı Skipping Justice Joseph Ramos'la start alıyor. Son startta 40 binlik şartlı koşuda 1700 çimde ikinciliği var. 2 numaralı Wild Cat Justice Fernando de la Cruz'la start alacak. O da favori olduğu son startında 43 binlik şartlı koşuda 1600 çimde yarım boy farklı ikinciliği var. 9 numaralı Amazingness aynı koşuda o da yarım boy farklı üçüncü oluyor son startında. Bütçeniz müsaitse 10 numaralı Signature Street Joshua Morales'le ilave edilebilir bu ayakta. Aynı koşuda bir boydan az bir farkla dördüncülüğü olan bir isim.
Geldik altılı ganyanın son ayağına, opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngiliz, dişi İngilizlere mahsus. Yine 1000 metre çim pistte bir sprint koşu. Burada da 9 numaralı Polka Polenta tek olarak önereceğim isim. Koşuya gidelim. 40 binlik bir şart satış koşusu. 9 numaralı Polka Polenta Fernando de la Cruz'la start alıyor. Son 4 startında bir ikinciliği, iki üçüncülüğü, önceki startında 1000 metre çim pistte 57-76 ile kazandığı 12 binlik bir satış koşusu var. Son 3 startında favori çıkmış bir isim. Bugün bu grupta koşuyu kazanır diye ümit ediyorum. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xbracing.com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz hemen hemen. Az önce size bilgilerini aktardığım PDF bültene ulaşabilirsiniz. Daha sonra atların geçmiş koşularına ait videolarına ulaşabilirsiniz. Bir de varsa galoplara ulaşabilirsiniz. Yalnız galoplar sadece büyük hipodromlardaki koşular için oluyor. Bir bakmanızda fayda var. E-mail, abonelik vesaire gerektirmiyor. Yorumları beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Altılı ganyan şablonuna geçelim. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 7'li plasenin ilk ayağı 22.01'de start alacak. 4 numaralı Runaway Jojo büyük bir ihtimal favori çıkar. Rakip olarak da Win Me Over, 1 numaralı, 2 numaralı Follow the Money. Eğer bütçeniz müsaitse 3 numaralı Old Loving General ilave edilebilir. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 22.32'de bir maiden koşuyla başlıyor. 8 numaralı Maria's Girl, 6 numaralı Just Be Quiet, 2 numaralı Green Grace, 1 numaralı Scott Lang ve 3 numaralı Peggy's Way. Üçüncü koşu 2 numaralı Lucky's Joy, 1 numaralı Rock Red, 6 numaralı Bumpy ve 7 numaralı Joanco. Burada da 5 numaralı Jenny's Big Net eklenebilir. Dördüncü koşu 6 numaralı Ocean Spirit, 1 numaralı Robbie Tap, 5 numaralı Little Hot Mess, 9 numaralı Call Me Penny, 7 numaralı Root of Judah ve 8 numaralı Kayas Halo, Kantaros yavrusu. Beşinci koşu 1 numaralı Pop the Cork, 10 numaralı Specially Act, 11 numaralı Grievous ve 7 numaralı Creek Valley 12 ile eküri gördüğünüz gibi. Altıncı koşu 6 numaralı Skipping Justice, 2 numaralı Wildcat Justice, 9 numaralı Amazingness ve 10 numaralı Signature Street. Koşuda şans verdiğim isimler. Son koşuda da 9 numaralı Polka Polenta, Fernando de la Cruz'la bugün bu koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.